Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber el yapımı tuzluk yapacağız. Şimdi ilk önce kağıdımızın şu kıvrımlarını keselim makas yardımıyla.
Yapıyor.
Hemen şöyle kesiyoruz.
Ne yapacaksın?
Tuzluk yapacağız arkadaşlar şimdi. Şunu keseyim.
Yok. Yok.
Şöyle.
Abi.
Aa, güzelmiş.
Evdekiler yapıyorsun değil mi?
Çalışıyor. Çalışıyor.
Ha. Evet arkadaşlar.
Bekle. Etrafı almadık niye öyle?
Evet, şimdi kağıdımızı şöyle. Yaren susar mısın? Şöyle. Şöyle üçgen biçiminde şöyle yapıyoruz. Siz de yapın arkadaşlar. Yaptınız mı? Tamam. Şimdi şu kısmı makas mı kırılıyor? Ne oluyor? Şu kısmı keseceğiz. Bir dakika. Şimdi o kısmı kestikten keselim hemen. Şuradan tutalım. Kestik. Şu kısmı çöp. Yani şununla işimiz yok artık. Şunu bırakalım. Şöyle. Bak şöyle şöyle yaptık ya. Şuradan bakın bir hat çıktı şöyle. Şimdi bunu şöyle miydi? Bir dakika. Şunu şurasını yapacağız. Şöyle yapacağız. Olmadı. Yani en ufak bir bozukluk bütün emeğimizi mahvedebilir. Şöyle yaptık arkadaşlar. Tamam. Şimdi arkadaşlar şunu açtık ya. Şöyle. Siz içindeki yazıları aldırmayın arkadaşlar. Elimde bir boş kağıt şu vardı çünkü. Şu şekil. Sadece köşelerini al. Bak, sadece köşelerini alıyorum. Görüyorsunuz. Sadece köşe bakın. Şöyle aslında şuralara bant takıp şöyle bir zarf da yapabilirsiniz şunlar. İsteyenler yapabilir yani. Bakın şöyle bir zarf oldu. Değil mi? Şuraya mesela mektup gibi falan. Her neyse arkadaşlar. Şimdi biz şunları şuraya yaptık ya. Şu arkasını döndürüyoruz. Şöyle bastıralım biraz. Sonra yine aynı şekilde şu köşelerini şöyle Sağlamca bir katlıyoruz. Kaydırmayacak şekilde. En önemli yeri şurası arkadaşlar. Burası bozulursa bitti zaten, yani olmaz. İnşallah güzel olur. Ben yani pek usta değilim bu konuda ama elimden geldiğince yapıyorum işte. Bak şurada tutma yerlerimiz. Şunu ikiye katlayacağız. En sevmediğim yer işte burası. Şöyle katladık arkadaşlar. Katlamadan önce şuraları ne yazalım? Takım adı yazalım. Şuna Fenerbahçe. Şuna Galatasaray. Buna Beşiktaş. Başakşehir. Barcelona. Arkadaşlar telefon bantlı sabitlemişim de. Çıktı var, Allah'tan düşmedi. Tamam mı? Tamam. Ödüm koptu. Lan kalem nerede? Heh. Barcelona yazalım. Real Madrid. Şuraya Juventus. Şuraya da Trabzonspor. Spor. Şimdi arkadaşlar yazdık. Şöyle 1, 2, 3 ve 4. Tamamdır. Şimdi parmağımızı geçirelim şöyle. Ha, dur, dur. Şöyle yaptık. Bir de şöyle katlayalım. Biraz daha rahat olur bence. Tamamdır. Katladık da. Şimdi şöyle yaptık ya arkadaşlar. Şurayı dikkatlice yırtmadan. Bakın tuzluğumuz oldu işte. Şimdi 2 seçiyorum. 2'ye 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Galatasaray çıktı arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlarınızla böyle sınıfta kolayca oynayabilirsiniz. Ya da evde kuzenleriniz veya kardeşlerinizle de şöyle oynayabilirsiniz kolayca. Yani bakın masrafsız. Yani makas bile gerekmiyor aslında da. Biraz daha güzel kesmek için ben makas kullandım. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bir de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like de atarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.